Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte video düzenleme programı inceleyeceğiz. Daha doğrusu benim kullandığım video düzenleme programına bakacağız. Ben Movavi Editör Plus'ı kullanıyorum. Siz de bu programı sunum ve slide yaparken kullanabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube içeriği üretiyorsanız onu da düzenlemelerini rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. İlk olarak programımızı nereden indirdiğimize bakalım. Şu anda Movavi Editör Plus yazıyorum. Zaten bu şekilde arattığınız zaman direkt karşınıza çıkacak ilk sitesi. Evet. Açtığınız zaman şu anda zaten 2021 sürümü de piyasaya sunuldu. Ben 2020'yi kullanıyorum hala hatta. Bu görmüş olduğunuz kısımdan ücretsiz indir derseniz direkt bilgisayarınıza kurulacaktır. Kısa bir süre ücretsiz olarak kullanıyorsunuz. Daha sonrasında da ücret ödemesi yaparak programı tekrardan kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz programda çabucak öğrenin gibi bir hizmeti var. 20 dakikada programın uzmanı olun şeklinde görmüş olduğunuz gibi başlığı da var. Programımızı kullanırken görmüş olduğunuz gibi şu şekilde size bir kısa sunum yapmışlar. Yine aynı şekilde ücretsiz indir butonumuz mevcut. Aşağıya doğru geliyorum sitesinde. Bu sırada programı siz kurmaya başlarsınız. Program içerisinde filtrelerimiz var. Başlık atma, metin yazmamız var. Aynı zamanda geçişler ve efektleri de çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu efektlerin içerisinde telif hakkı olmadan da hepsini kullanabilirsiniz. Biraz daha aşağı doğru geldiğim zaman zaten programla ilgili ufak bir tanıtım videosu sizler için yapıyorlar. Dahili medya eklemesi yapabilirsiniz. Resim içerisinde resim yapabilirsiniz. Video dengeleme, ses düzenleme araçları, web kamerasından yakalama yapabilirsiniz. Aynı zamanda yüksek sesle performansı da sağlayabiliyorsunuz ses ayarlarında da. Biraz daha aşağı doğru geldiğim zaman bu programda görmüş olduğunuz gibi belirli seçenekleri var. Hangisi sizin için uygunsa onu indirebilirsiniz. Mesela görmüş olduğunuz gibi bir editör var, bir de editör plus'ı var. Editöründe mesela bir yıl boyunca ücretsiz güncellemeler dahil değilmiş fiyatlandırmalara. Yepyeni arayüz tasarımı yok. 4K ve Full HD hızlı işleme özelliği yok. Editör Plus'ta bu görmüş olduğunuz yeşil tiklerin hepsi mevcut. Ben de Editör Plus'ı kullanıyorum. Buradan programı indirdikten sonra en alt kısmında fiyatlandırmayı da görebilirsiniz. Şimdi oraya da bakalım.
Evet, en alta doğru kaydığım zaman görmüş olduğunuz gibi ne kadarlık bir boyut olduğu ve fiyatlandırması hepsi mevcut. Yaklaşık 159 TL gibi fiyatlandırması var. Tabii ki bu fiyatlar kampanyalarla birlikte ya da yeni eklenen özelliklerle birlikte değişkenlik gösterebilir. Programın en büyük özelliklerinden biri de görmüş olduğunuz gibi Türkçe dil seçeneği mevcut. O yüzden çok rahatlıkla kullanım sağlayabilirsiniz. Benim bilgisayarımda zaten kurulu. Programımı açıyorum. Evet, şu anda programımız açıldı. Görmüş olduğunuz gibi demin internet sitesine bakmış olduğumuz tüm özellikler de burada mevcut. İçe aktarma seçeneği düzenleyeceğiniz programla ilgili. Burada bana 2021 seçeneğini de sunuyor. Filtreler, yılbaşı indirimi demiş. Yanlış oldu. Evet, filtrelere geçtiğiniz zaman filtrelerle ilgili şöyle, zaten size burada seçenekleri gösteriyor. Üzerine tıkladığınız zaman nasıl bir görüntüsünün olduğunu büyük bir ekranda da görebilirsiniz. Kamera titreşimi demiş, kağıt uçaklar demiş, mesela ona tıklıyorum. Buradan videonuza birden fazla değişik efekt eklemesi yapabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Daha fazlasına ulaşmak isterseniz de bu üst kısımda indirimli site tıkladığınız zaman sizi internet sitesine yönlendirecek. Oradan indirmesini yapabilirsiniz. Alt kısma geçiyorum. Geçişler demiş. Ayıra tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi videoyu bu şekilde ayıracağını gösteriyor. Buradan hepsinin detaylı bir şekilde incelemesini yapabilirsiniz. Bir altına geldiğimiz zaman metin seçeneğimiz var. Orada videolarınızın üstüne ya da sunumlarınızın üstüne bu şekilde yazılar yazabiliyorsunuz. Bunların hepsinin gösterimini zaten size tıkladıkça gösterecek. Bir altına geldiğimizde burada emoji eklemesi yapabilirsiniz videolarınıza. En alt kısma geldiğimiz zaman da renk ayarlaması, videonuz eğer çok sarsılıyorsa dengeleme yapabilirsiniz. Animasyon ve kırp ve döndür seçeneği de var burada. Şu anda ufak bir video atacağım ben düzenleme için. Şunu şöyle kaydırıyorum. İsterseniz direkt bulabilirsiniz de. Videoyu görmüş olduğunuz gibi şu alt kısma, zamanlamanın olduğu kısma bırakıyorum. Birkaç saniye içerisinde zaten direkt aşağıya düşecek. Bu görmüş olduğunuz benim YouTube'da kullandığım ufak bir gösterim videom. Başlata bastığınız zaman bu şekilde videoyu izleyebilirsiniz.
Videoyu şu anda durduruyorum. Eğer isterseniz mesela videonuzda yanlış ses hataları var ya da üzerine müzik eklemek istiyorsunuz. Videonun üzerine gelip sesi ayır dediğiniz zaman bu görmüş olduğunuz videonuzda olan tüm sesi ayırmış olacaksınız. Sağ tuş yaparak da isterseniz sesi buradan silebilirsiniz. Oldu ki bir hatalı işlem yaptınız. Geri al butonuna basıyorsunuz ve tekrardan ses videonuzun altına eklenmiş olacak. Video ile ilgili de kesme biçme yapmak isterseniz eğer bu görmüş olduğunuz sağ şeritlerde kesmek istediğiniz saniyeye kadar basılı tutarak çekiyorsunuz. Mesela ben şu anda videomun bu kendimle olan kısmından değil, denizde olan kısmından başlamasını istiyorum. Oraya kadar çektim ve şu anda videom oradan itibaren başladı. Ya da videonuzun ortasında bir düzenleme yapmak istediğiniz saniyeye kadar geliyorsunuz. Tekrardan sağ tuş yaptığınız zaman böl seçeneği çıkacak. Buradan videomu böldüm. Ne kadarlık bir alanı silmek istiyorum. Videoyu tekrar başlattım. Buraya kadar silelim diyorum mesela. Tekrardan böl diyorum. Bu görmüş olduğunuz benim kullanmak istemediğim alan. Burada tekrardan sağ tuş yaparak sil seçeneğiyle videomdaki atmak istediğim kısımdan da kurtulabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde devam ediyor videom. Eğer isterseniz mesela efektleri kullanalım beraber. Geçişleri kullanalım. Bu görmüş olduğunuz alanı kesmiştik zaten beraber. Aradaki geçişin daha farklı olmasını istiyoruz. Çapraz kısmı istedim. Bu bölmüş olduğum kısma bıraktım. Ve hafif geri alıp videoyu tekrardan başlatıyorum. Şimdi nasıl bir geçiş olduğunu gösterecek. Evet, çapraz geçiş şeklinde şu anda videomun geçişi gerçekleşmiş oldu gördüğünüz gibi. Metine geliyorum. Metine geldiğiniz zaman burada istediğiniz videonun girişine ya da ortasına bir not eklemek isterseniz onu da yapabilirsiniz. Mesela ben girişe koymak istedim şu anda bunu. Yine videonun başına bıraktım. Burada benimle ilgili neler yazmamı istediğini söyledi. Burası kısa. Bunu isterseniz büyütebilirsiniz tabi. Şu şekilde yanlardan. Mesela video düzenleme. Bu tabii ki şu anda video boyutu yüksek olduğu için, daha doğrusu yazının uzunluğu buraya sığmadı. Bunu yanlardan açıyorum.
Bir aşağıya indim. Kenarlardan tekrar yazımın ölçülerini küçülterek içine dahil edeceğim. Evet, şu anda uygun gibi. Evet, yazımızı buraya eklemiştik. Şimdi de hangi saniyeye eklemek istiyorsam bu mor kısmı basılı tutup istediğim saniyeye getirip bırakıyorum. Birkaç saniye gerisine çekiyorum zaman çubuğumu. Tekrardan videoyu başlattığım zaman şu anda yazının nasıl çıktığını göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok rahatlıkla da eklemiş olduk. Aynı zamanda diğer videoya geçtiği için geçiş ekranında kullanabiliyorsunuz iki efekti birden. Eğer daha önceden herhangi bir video düzenleme programı kullanmadıysanız bile çok rahatlıkla bu programı kullanabilirsiniz. Hem Türkçe özelliği olması hem de görmüş olduğunuz gibi seçenekleri çok açıklayıcı bir şekilde size verdikleri için hani herhangi bir düzenleme yapmadıysanız bile öncesinde çok rahatlıkla bu programı kullanabilirsiniz. Tekrardan evet, şimdi de mesela videomuzun üzerine bir logo ekleyelim. Çıkartma. Bu çıkartmayı da yine aynı şekilde istediğim saniyeye getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 16. saniyede. 16. saniyenin yan tarafında görünmesini istiyorum. Yine aynı şekilde kaç saniye görünmesini de ayarlayabilirsiniz. Mesela videomun sonuna kadar tik işareti kalsın istedim ve videoyu başlattım. Tikimiz oluştu. Şu anda istediğim saniyeye kadar tik burada durarak devam ediyor. Bu şekilde çıkartmaya da çok rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Videolarımızı diyelim ki düzenlemelerin hepsini yaptık. Videomla ilgili şu anda farklı bir işlem yapmak istemiyorum. Dışa aktar seçeneği var burada görmüş olduğunuz gibi. Videoyu dışa aktara tıklıyorum. Daha sonrasında bizden bir başlık eklememizi istiyor. Buraya video düzenleme yazıyorum. Daha sonrasında masa üstüne kalite olarak iyi, yüksek ya da en yüksek seçeneğini bize sunuyor. En yüksek dediğimiz zamanda da dosya boyutunu gösterecek size 13 MB ve 48 MB arasında 23 saniyelikte bir video çektiğimizi söylemiş. Tekrardan buraya başlat dediğimde videonuz kaydedilmeye başlanacak. Daha sonrasında bu videoyu isterseniz YouTube'a atabilirsiniz, isterseniz de sunumlarınızda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, programla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi programla ilgili aslında söylenecek çok fazla şey var. Ama siz zaten indirdiğinizde karıştırarak da çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Türkçe olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Yine programla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hem ben nasıl videolarımı düzenlediğimi göstermek istedim, hem de sizler için bu konuyla ilgili yardımcı olmak istedim. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.